Merhabalar, ben Fizyoterapi Türkçe Program Başkanı Öğretim Görevlisi Müjde Damla Boyacı. Size bugün fizyoterapi programı hakkında kısaca bir bilgi vereceğim. Fizyoterapi programı bireylerin sorunlarına özgü elektroterapi uygulamaları yapabilecek ve cihazları etkin bir şekilde kullanabilecek sağlık personelleri yetiştirmek için vardır. Alanımızda fizyoloji, anatomi gibi temel derslerin yanı sıra alana özgü masaj, fizik tedavi yöntemleri ve temel ölçme değerlendirme gibi derslerimiz bulunmakta. Bu derslerimizin tamamı laboratuvarlarda uygulamalı bir şekilde yapılmakta ve laboratuvarlarımızda bulunan fazla cihaz sayısı, aynı zamanda da yeterli derecede sedyeler sayesinde bütün öğrencilerimiz staja gitmeden önce gözetimimizde bu uygulamaları yapabilme fırsatı buluyorlar. Staj kapsamında ise üniversitemiz birçok kurum ve kuruluşla anlaşmalı bulunmakta. Bu da öğrencilerimize güzel bir staj olanağı sağlamakta. Yine aynı şekilde ÇAP ve D G S hakkında da birçok soru gelmekte. ÇAP dediğimiz şey aslında çift anadal programıdır. Üniversitemizde belli bir başarı e, puanına sahip olan öğrencilerimiz ön lisans programlarının herhangi birinde ÇAP yapabilmektedir. D G S ise dikey geçiş sınavıdır. Yine bu sınavdan başarılı olan öğrencilerimiz fizyoterapi, ergoterapi ve hemşirelik gibi lisans bölümlerini tamamlayabilmektedirler. Akademik kadromuzla beraber mezunlarımıza kariyer fırsatları sunmaktan ve onların topluma kazandırmaktan çok gurur duyuyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.